Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zer. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tekrardan pizzacıda çalış oynuyor. Ay pizzacı, iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. O zaman gün 4 kaldığımız yerden devam edelim. Burada haberler falan var. Bu haberleri izlemeyeceğim. Geç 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 geç. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediye verebilirim. Neyi vereceksin oğlum? Lan ne diyor oğlum bu? Tamam, sana pizza ikram ederim. Fazla da pahalı olmasına gerek yok. Al. Sucuk atalım biraz içine. Bir tane sosis yeter. Şunu da hızlandıralım hemen. Al keselim böyle. Altı dilim. Hadi. Al bakalım. Çok teşekkür ederim bu senin için. Bugün daha sulamadım, sen sular mısın? Çek mi verdin bana? Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Tamam, uğra. Sossuz sosis lütfen. He he he. Sosis ama sossuz he. Peynirli ve sosisli bu kadar. Sos istemediğini söyledi. Sossuz sosisli. Sos istemediğini söyledi. Şöyle bir kesiş yaptım. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Tövbe tövbe. Havada etli pizza kokusu var. Sosyete olmayan etler ne? Sosis ve sucuk bilirsin, klasikler. Peynir istemedi. Peynir isteseydi peynir derdi. Hemen böyle atalım fırına. Al bakalım çocuk adam. Yeteri kadar peynir yok. Peynirli dedi mi bu bana? Bir pizza istiyorum. Sucuklu olsun ama sosisli de olsun. Tamam, bu sefer peynir koyacağız.
Şöyle hemen. Sıkıntı yok, sadece pizza bu. Etli pizza, sos, peynir ya da kokuşmuş balık şeylerine hiç bulaşmayalım. Ama sadece iki dilime de böl lütfen. Ne dedi anlamadım ki. Bana etli pizza, sos, peyniri ya da kokuşmuş balık hiçbir şey. Böyle istedi herhalde. İpucu iki dilim, iki dilim. Bu adam benden sucuk istedi mi ben? Alırsın kanki. Ne garip adamlar var ya. Al bakalım. Aynen sarpa sarmış, hadi git dükkandan. Kazanç 56 lira, bahşişler 10 lira, toplam kar 9.98. Çok sonraki gün diyelim. Haberler falan filan var orada. Geç bunlara. Hemen şunu sulayalım. Sosisli milföy böreğini hiç duydun mu? Ondan istiyorum ama pizza tarzında lütfen. Genellikle hamura sarılmış bir sosis sandviç. Yani bütün dana malzemeleri düz ekmeğe koy lütfen. Peynir istedi mi? Anlamadım ama peyniri koysam mı? Hemen şöyle yapalım. Yanlış domates sosu olmamayı almam. Batırıyorum abi ben dükkanı gittikçe. Bir sosisli sucuklu. İnşallah yapacağız bunu. Bakalım peynir istiyor muydu? Peynir istemiyorlar. Peynir koyduğum zaman laf ediyorlar.
Görünmez malzemeleri bir pizza istiyorum tıpkı benim gibi. Bu ne oğlum? İyi, sana görünmez malzemeli pizza yapayım gel. Al, hiç gözükmüyor bak. Al bakalım. Aynen öyle yapar. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. İki kere fırından geçir. Yarısında sos olmayan. İki kere fırından geçiriyoruz. Söyle pizza söyle bana şarkının fırında pişmiş ekmek tanı. Lütfen biraz daha alabilir miyim? Ya kanka 61 lira param var zaten ya. Az bir şey verelim sana. Tamam yeter, peynirli pizza al ya. <coughs> Al bakalım. Teşekkür ederim. İyi, adam iki gündür gelmiyor abi boş konuşan. 21 lira kar ettik 10 numara. Sonraki gün. Hebele hebele hebele. Böyle sulayalım şunu da. Peynir iki kere fırında. Hemencik verelim şunu. Sen nasıl bir güzelliksin? Şu anda pizza için teşekkür ederim. Hayır, sen daha güzelsin. Üzerinde hiçbir şey olmayan bir pizza istiyorum. Çok pişmiş olursa sevinirim. Hamur istiyor, çok pişmiş. Koyalım be. E olmuş anca. Siktir git ya. Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama. Cuk peynir peynir kenar. Al bakalım. Hayır, sen senin pizzasından daha iyi. Sağ ol sağ ol. Şu an hayatımdaki karma karışık ve karnımı doyuracak kadar param yok beni. Bu ne? Evsizler benim dükkana doluşuyor herhalde. Nerede evsiz fakir var benim dükkana gelin ya abi, hepinize. Gelin ya. <coughs> Karşıdaki kovuyor, benim dükkana atıyor abi.
Bılı bılı diye. Teşekkür ederim. Bir peynir pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Hiçbiri peynirli mi? Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Hiçbirinin dilimi. İki tane pizza istiyor sanırım. Şöyle. Dilimleme demişti. Hayır ya. Pardon. Eh tamam. İyi, fazla bir şey demedi. Selam, ben Kimisli, bana hep bayram. Çünkü ben adeta bir deliyim. Oo, çılgınsın. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana da indirim yaparsan seni binlerce takipçi paylaşırım. Hayır. Diyor, anlıyorum, bana 16 dilim sucuklu pizza ver o zaman. Yer herhalde bu kadarına. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaş. Bana bunu paylaş. Tamam, paylaş ya. Anda kapattık. 47 lira 5 kuruş. Mantarlı geldi. Mantarlıyı hemen alıyorum şöyle. Geliyor herhalde. Ana sayfa. Gün 7. Tamam, bu da son günümüz olsun. Burada şeyler var. Şunu sulayalım. Sen yarım mantar, yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza lütfen. Al bakalım. Bu yarısından bu kadar sosisli olan pizzayı nasıl satabiliyorsun? Siktir git lan dükkandan. Bana sucuktar pizza koyu kenar. Sucuklu ve mantarlı çok pişmiş. Al sana benzeri pizza. Sence bu kadar mı peynirli? Ya anasını tövbe tövbe. Hadi. Hot dog var mı? Hayır. Yok. Bye. Bye. Ne zaman uykudan uyansam kurt gibi aç oluyorum. Lütfen sana has koyu kenarlı iki mantarlı pizza yap. Tamam. Koyu olmayan pizza yiyeceğim. Evet. Bir daha dilenci gelirse ha. Tamam.
İlginç. Bence de hadi git. Heh. 59 lira. Kazanç 59 lira 60 kuruş. Bağışlar 2.38 lira. Para iadesi 927 lira. Kullanılan malzeme 38.12. Toplam kar 14.59. Yanlışlıkla sonraki güne bastım. Bu videomuz buraya kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.